Herkese selam. Tekrardan kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Zaten bu köşeye çok aşinasınız ama bugün başlıktan da görmüş olduğunuz üzere bu kurabiyeyi yapacağız. Yılbaşı kurabiyesi diye geçiyor, tarçınlı kurabiye diye geçiyor. Bugün bundan yapmak istedim. Çünkü eğlenceli olabileceğini düşündüm. Böyle süslerim falan filan. Bakalım biraz yeteneklerim ne kadar gelişmiş onu görelim diye dedim ki hem sohbet ettiğimiz hem de böyle bir tarif yaptım. Güzel bir video olsun. Hem de biraz iki bin yirmi dört hakkında konuşuruz. iki bin yirmi beşe geçerken şu an bir iki bin yirmi dördü hatırladım da. Hoş, hala bitmedi, yaşıyoruz ama. Neyse, o zaman uzatmadan direkt videoya geçelim. Ama videoya geçmeden hemen önce hemen bir malzemelere göz atalım. Evet, malzemelere kısa bir bakış attıktan sonra şimdi tarife başlayacağız. Açıkçası biraz tırsıyorum yapamazsam diye. Ve bütün hepsini baktım tarifin ölçülerine göre bir tabaklara yerleştirdim. Yani şöyle düşünün, yüz elli gram tereyağını oda sıcaklığında beklet dediler, beklettim. bir iki saattir bekliyor ve bunu hassas terazide tarttım o derece. Ha, ama biliyorum ki bu tarz tarif videolarında tarife tamamen uyarsanız hiçbir tarifi gerçekleşmiyor güzel bir şekilde. O yüzden ben genellikle mesela atıyorum bir tarifte diyorsa işte dört yumurta kullan, ben üç yumurta kullanıyorum. Çünkü dördün dördünü kullandığımda bir şeyler sapıtıyor. altı sekiz porsiyonluk falan derler ya tarifte. Ben gidiyorum altı sekiz değil de dört altılık falan yapıyorum. O yüzden tariflerim şaşmıyor. Bugün de öyle yapacağım. Yani bu mesela üç buçuk su bardağı un. Ya üç buçuk su bardağından fazla duruyor, ben anlamadım. O yüzden bakacağız. <laughs> İnternetten bir tarif buldum, ona bakıyorum. Oradan yapıp burada beraber sohbet edip yapacağız. Zaten ilk hamuru yapacağız, daha sonrasında süslemeye geçeceğiz. Süslemeye geçtiğimiz kısım daha kolay olacağı için, biraz bizim böyle kreatif yönümüze bağlı olduğu için ilk şu hamur serüvenini bir atlatalım diyorum. Zaten bu bir dinlenmeye gidecek. O arada da bir Türk kahvesi patlatır. Bir rahat rahat size sohbet ederiz diye düşünüyorum. Bu sabah çünkü daha kahve içemedim de saat şu an öğlen üç. O zaman hızlıca başlayalım. Kısaca sözlü olarak ben de malzemelerden bahsedeyim. Un, pekmez, tarçın, kabartma tozu, tereyağı, yumurta sarısı, pudra şekeri. Bu kadar. Hamur yapmak için bunlar yeterliymiş. O zaman hemen hamuru yapmaya başlayalım. Şimdi ilk öncelikle tereyağımızı bu karıştıracağımız hamuru yapacağımız şeye koyuyoruz. Daha sonrasında yarım su bardağı pudra şekerini de ilave ediyoruz. Ve şimdi bunları karıştıracakmışız ama miksere ihtiyacım var. O yüzden mikseri alıp hemen geliyorum. Yani bunu karıştıralım karıştırmasına da bu nasıl karışacak? Oo, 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 oo.
Yeter diye tahmin ediyorum ve her yer battı. Bir dakika, burayı temizlemem lazım. Şimdi iyice karıştırdıktan sonra bir yarım çay bardağı pekmez ve yumurta sarısını ilave ediyoruz. Ve bütün hepsi karışana kadar bir de böyle karıştıracağız. Evet, tam karıştı diye tahmin ediyorum. Şu şekilde bir kıvamı oluyor. Şimdi işler biraz ciddileşiyor çünkü hamurumuzu yoğurmaya başlayacağız. Bunun içinde üç buçuk su bardağı un ilave edeceğiz. Böyle bir eleğin üstüne. Şimdi bunda ben açıkçası üç buçuk su bardağından fazla bir un olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben içeride bunu yaptım ama ben kesin bir bardak fazla koydum. O yüzden bunun içinden böyle bir bardak eksiltircesine şey yapacağım. Yani siz üç buçuk su bardağı un koyun. Benimki çünkü üç buçuk su bardağı olduğunu düşünmüyorum. O yüzden ben biraz böyle çorba kaşığıyla ilave edeceğim yavaş yavaş. Bu kadarını bilerek koymayacağım. Bence burada bir bardak fazla var. Şimdi bir de yarım yemek kaşığı tarçın ve bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Ve bunları elekten böyle geçirerek karıştırma kabıma dökeceğim. Karışımımı eledim ve şimdi bunların bütün hepsi iç içe geçene kadar, hamurlaşana kadar elimde yoğuracağım. Yani elek işlemi cidden biraz sıkıntılıymış, onu anlamış oldum. Ve şu an o kadar pufidik pufidik ki stres atmalık. E siz nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Güzel bir ay geçiriyorsunuzdur. Biliyorsunuz ki iki bin yirmi dördün son ayı Aralık. O yüzden umarım güzel, verimli, hoş bir şekilde geçiriyorsunuzdur bu ayınızı. E bu sene neler yaptınız? Neler? Veya neler yapamadınız? Ekonomi sağ olsun. <laughs> Neler yaptınız? İyi miydi? Güzel tatillere gidebildiniz mi? Okulunuzdan mezun olabildiniz mi? İşe girebildiniz mi? Akla birçok şey geliyor. Alternatif geliyor. Bir dakika, ortalık battı. Ben şu hamuru bir toparlayıp geleceğim. Çünkü benimkisi çok böyle ufalanıyor ve sert oldu.
One hour later.
kırk saatin sonunda yapabildim. İstediğim kıvamı getirdim. Aynı bu şekilde olması lazım. Ele yapışmayacak yumuşak bir hamur kıvamı. Nasıl toparladım? Tarifte yazmıyordu. Yapay zekaya yazdım. Yapay zeka da dedi ki yarım çay bardağı süt ilave et. Ve cidden harbiden de oldu. Keşke yapay zekaya sorsaydım, tarifi daha iyiydi. Sinirlendim çünkü tarifi yapana. Bütün olumsuzluklar, yani olabilecek bütün her şey oldu. Şaşırdık mı? Hayır. Şimdi bunun için ne yapacağım? Bu biraz böyle dolapta beklemesi gerekiyormuş. Bir on beş dakika dinlenmesi gerekiyormuş hamurun. O yüzden şimdi birazdan bununla da kavga edeceğim. O kadar <laughs> yapamıyorum ki hiçbir şey bugün. Heh. Şimdi hamuru buna bu şekilde koydum ve böyle sarıyorum.
kırk saattir uğraştığım şeyin şu olması benim biraz sinirimi bozdu. Ee, on beş dakika buzdolabında bekleyecek. O sırada biz de diyorum ki biraz sohbet edelim. Bunu buzdolabına bırakıyorum ve kahvemi yapıp geliyorum. Siz de videoyu durdurun, kahvenizi yapın, gelin. Şimdi buzdolabına hamuru bıraktım. O bekleyene kadar dedim ki biraz kahve içelim karşılıklı. Benim yedi yirmi dört arkadaşlarımla yaptığım tek şey son zamanlarda, son zamanlarda dediğim yaklaşık altı ay, bir yıldır. Bilmem, belki daha fazla. E yılbaşı planınız var mı? Yorumlara yazarsınız. Bizim yılbaşı planımız vardı ama iptal oldu. Şimdi ilk öncelikle ben kendi arkadaşlarımla yılbaşını daha önce kutlamadım. Ben sürekli ailemle kutluyordum çünkü o gün özel bir gün olduğu için genellikle ailemle kutluyordum ve eğer ailem bir plan yapıyorsa ailemle plan yapıyordum. Bu sene dedim ki arkadaşlarımla bir şeyler yapalım falan. Ya öyle konuştuk en son. İşte arkadaşım bir ev buldu falan, işte oraya kapora falan attı. Ta ki kapora bize dönene kadar. Neyse işte bu yılbaşı içinde biz dedik ki hani ne yapalım falan diye. Ya işte o akşam yemek yiyecektik dışarıda, sonra da birimizden birimizin evinde toplanacaktık ya da bir yer bulacaktık. Biz de bir yer bulduk. Değişiklik olsun diye. Ertuğrul kaporayı falan yatırdı. Hatta bu geçtiğimiz iki üç hafta önce, aralığın ilk haftası veya Kasım'ın son haftası. Ondan sonra neyse her şey yolunda, okey falan. İşte geçen haftada bize bir haber geldi. Evi kiraladığımız Airbnb'den kiralamış. Evi kiraladığı kişi kaporayı geri yatırıp Ertuğrul'a sezonluk başka birisini kiraladığını ve Airbnb'den çekildiğini falan söylemiş. O yüzden şu an bir planımız kalmadı. Ee, spontane gerçekleşecek çünkü o kadar plan falan yaptık, hiçbir şey bulamadık yani. Dedik ki Çeşme'ye mi gitsek, İstanbul'da mı kutlasak, onun haricinde hatta Ertuğrul'un köyü Samsun'u bile düşündük yani değişiklik olsun diye. Hiçbir yer bulamadık yani, kaldık öyle. Bakalım neler olacak. Umarım sizin ama güzel bir planınız vardır. Yani bizim spontane gerçekleşecek. Evde kalırsam hiç şaşırmam. Geçen sene zaten evdeydim. Ondan önceki yıllar sürekli kutlamıştım. Geçen sene evdeydim. Niye evdeydim? Ve biraz da iki bin yirmi dört nasıl geçti ondan bahsetmek istiyorum. Açıkçası hiç iç açıcı geçmedi. Yani yüzdelik dilimden, yüz üzerinden bahsetmem gerekirse bu yıla yüzdelik oranım hani yüzde yüz üzerinden yüzde yirmi dokuz. Ha tamam, o kadar da kötü değil. yüzde otuz dokuz. yüzde otuz dokuz falan olur yani. Daha fazlası olmaz çünkü hiçbir şey yolunda gitmez. Ben onu anlamadım. Benim şanssızlık dönemim tamamen Nisan ayına falan tekabül ediyor. Hatta Ocak. Ben geçen işte Ocak Bosna'dan döndükten sonra benim cidden iki yakam bir araya gelmedi. Nasıl oldu ben bilmiyorum. Geçen sene YouTube kanalımda videosu da var. Merak ederseniz gidip bakabilirsiniz. iki bin yirmi dörtten beklentilerimi mi ne yazdım? Wishlist oluşturmuştuk sizle. Size yemin ediyorum o wishlist'te, hatta gelin bakalım yazıyor not defterimde. Şu an aklıma geldi. Bekleyin. Geldim. Yani nasıl olur hiçbiri doğru düzgün gerçekleşmez ben anlamadım. Yani gerçekleştiler ama ilk beş sıradaki falan. Mesela yazmışım ki dişlerimi yaptırmak, yurt dışına gitmek. Bunlar benim bir ve ikinci sıramdaydı ve cidden hiç aklımda yoktu. Ondan bir hafta sonra falan bunları gerçekleştirmeye başladım. İlk yurt dışına çıktım, ondan sonra dişlerimi yaptırdım falan. Yani böyle bir garipti ama ondan sonra hiçbir şey de tam tamına tamamlanmadı listedeki.
Bu defter bu arada şu şuraya kadar dolu, hatta daha fazla. Şuraya kadar falan. Ben gün içerisinde yapmam gerekenleri falan ajandaya tutuyorum. Bu o ajandalardan bir tanesi. Hatta bu ajandayı daha yeni doldurmaya başlamıştım Ocak ayında. Öyle hatırlıyorum. O yüzden başlarda olması lazım. Buldum. otuz on iki iki bin yirmi üç. Yani yılbaşından bir gün önce falan, evet. İlk sırada dişlerimi yaptırmak var. Geçen seneki görüntüm. Şimdi bir işlem yaptıracağım. Birinci sırada dişlerimi yaptırmak. Tik attık. Yurt dışına çıkmak. Hemen tekrar bir görüntü daha gelsin. Şimdi otobüsten indik. Yani havalimanına geldik. Bir tane otobüs söylemişti oteli ayarladığımız yer. Şimdi o şirkete bakacağım. Mesela yeni bir dil öğrenmek yazmışım. Yeni bir dil öğrenmek için hiçbir çabaya girmedim. Göksel'in bana birkaç tane bu sene Flamanca cümle kurmasını öğretmişti. Belki o sayılabilir. Neyse yani şaka bir yana birçok şey gerçekleşmemiş. Kısa film çekmek falan yazmışım. Kısa film çektim ben bu sene. Kısa film çekmedim de. Yo, çektim. Aa, aslında bu falan da tamamlanmış. Çektim. Evet, ödev için çektim sayılır yani. Bayağı bir şey var anlayacağınız. Şu an hiç bakıp da modumu düşürmek istemiyorum. Yani birçoğu gerçekleşmemiş. Ama biraz da cidden bu insanın kendisine bağlı bir şey. Çevreye karşı mutluluğunuz, ruh haliniz, ekonominiz elinizden geldikçe bir şekilde yapabiliyorsunuz. Büyük ihtimalle benimki de onlardan dolayı falan olmamış. Neyse, size kıssadan hisse yaptığıma göre hamurumuz herhalde dolapta şey olmuştur. Kahvem de bitti. Gelin bakalım, ona bakalım. Şimdi ben onu alayım, buraya getireyim. Daha sonrasında süslemelere geçelim. Şimdi hamurum dinlendi. Hem de bayağı bir dinlendi. Bir saat falan dinlendi. Umarım bir şey olmaz. Normalde on beş dakika dinlenmesi lazım. Biz sohbete daldığımız için biraz fazla dinlenmiş oldu. O yüzden ona dikkat edersiniz. Dediğim gibi bu hamur ilk başta böyle biraz e, sertleşmişti. Onu kırmak için süt kullandım. Eğer süt de işe yaramazsa oda sıcaklığında tereyağı ilave edebiliyormuşsunuz. Zaten malzemelerde de tereyağı vardı, süt yoktu. Ama sütle bence tadı bozulacağını pek düşünmüyorum. Zaten süte batırıp yediğimiz için yani ne kadar bozabilir ki? Yani istediğim o yumuşaklığa, hamurun kıvamına ulaşmış oldum. Burada süsleme malzemelerim var. Glazür falan var. Şekil verdikten sonra üstünü bunlarla süsleyeceğiz. Ama bu en son aşama. Biz şu an ikinci aşamadayız. Yani hamura şekil vereceğiz. Strece sardığımız hamuru yağlı kağıda koyacağız. Hamuru koyduktan sonra üstüne tekrar bir yağlı kağıt koyacağız. Sonra merdane yardımıyla bunu açacağız ki etrafa yapışmasın. Hem de güzel bir şekilde açılsın. Bayağı bunu buraya koydum. Bunu da üstüne koyuyorum. Ve böyle lan gereğinden sertmiş. Merdane getireceğim. <laughs> Gerçi bizde bunun kalınları vardı da incesini bulabildim şu an. Kalın varsa daha iyi olur çünkü direkt açılır.
Çözüm ne biliyor musunuz? Çünkü kalığını bulamadım. Kavanoz. Bir şey söyleyeceğim. Beklediğimden o kadar zor gidiyor ki. İşte bu yüzden sonrasında bu videoları çektikten sonra neden bu tarz şeylere giriştim diye sorguluyorum. Allah aşkına. Ben biraz bununla bir uğraşayım. Yapmaya çalışayım. Sonra hemen geliyorum. Hem sizin zamanınızı harcamayayım hem de ben bunu iki dakikada yapayım.
One hour later.
İyice açtım. Bu şekilde açılmış oldu. Şimdi yukarıdan da göstereceğim size. Biliyorum şu an kadraj çok kötü ama görebilmeniz için böyle bir çare buldum. Şimdi burada benim kalıplarım var. İşte burada bu galiba mantar şekli. Burada böyle şu şekilde yıldızım var. Bu arada bunların boyutları düşündüğümden çok küçük. Sadece büyük bende kalıp bunlar var. Ya biraz sevgililer günü konseptli gibi olacak ama ya da şöyle göstereyim. Yıldız falan. Yılbaşı ağacım var ama hani şu boyutta falan. Yani bu biraz cidden beni gıcık etti ama yapacak bir şey yok. Bunları böyle batıra batıra hepsini yapacağım. Hatta bir tane örnek yapayım bakalım nasıl olacak. Ya büyüğünü de bıçakla elimle yapmaya çalışacağım ama bakalım. Hafifçe çıkartıyorum. Yani şu kalınlıkta olabildiğince oluyor. Bir tane daha deneyelim. Bu da bu kalınlıkta bu şekilde oldu. Aslında hamurun kıvamını çok güzel yapmışım. Direkt tık diye çıkıyor bir kez de. O yüzden verdiğim tarife göre muhakkak bu şekilde yapın derim. Böyle böyle olacak bakalım. Şimdi içeriden bu şekilde bir tepsi de getirdim. Hazır gitmişken. Bu şekilde şimdi ne yapacağım? Bunlar bayağı küçük, bence bir tane tepsiye sığar diye düşünüyorum bütün hepsi. Bu şekilde bu şekilde dizeceğim. Şimdi buraları biraz hızlandıracağım. Ben yapayım. Daha sonrasında bitmiş halini göstereyim. Sonra bunları ocağa yollayalım. Süslemelere geçelim. İlk tepsimi tamamladım. Çok iyi durmuyorlar mı? Hamur az çıktığı için aslında az değil. Yani şunları hesabı katınca bunların boyu küçük olduğu için az değil ama bunlardan biraz az çıkacak. O yüzden sayıyla yaptım. Yani yedişer tane yaptım. Ama bir tepsi daha yapacağım. Şimdi bu hamuru biraz daha böyle şey yapıp e, tekrardan top hale getirip tekrardan şekil vereceğim. Bir tepsiye daha koyacağım. Zaten büyük ihtimal o zaman tam olacak. Bunu da şimdi fırına yollayacağım. Önceden ısıtılmış fırına koyacağım. E, fırın değerlerini şu an bilmiyorum. Tarife bakmam lazım. O yüzden ekrana iliştiririm. Ama şu an bu fırına gidiyor. Siz de büyük ihtimal hemen süslemelere ışınlanacaksınız. O zaman süslemelerde görüşmek üzere.
Oldular. Yani şunları ilk e, fırına atmıştım. Biraz fazla bekletmişim. on iki dakika fırında beklemesi gerekiyormuş. Harbiden de o kadar tuttular ve bir dakika fazla olunca böyle karardılar. iki üç tane frem çıktı. Onlar bu küçük yılbaşı ağaçlarından zaten fazla yapmıştım bilerek. O yüzden hiçbir kaybım yok. Bunların da üstüne zaten glazür şey yapacağım için çok da bir görüneceğini düşünmüyorum. Şimdi süsleme kısmına geldik. Şimdi süsleme için yanımda şu şekilde. Bu arada kesinlikle reklam ve işbirliği yoktur, onu da söyleyeyim. Ee, şu şekilde e, nasıl denir? Tüp glazürlerim var. Yani şunlarla zaten bir şeyler yapabileceğiz. Onun haricinde gıda boyam olmadığı için beyazla çoğaltamayacağım. Bu beyazım da yetmeyeceği için bu şekilde yine Doktor Oetker'in toz glazürü vardı. Sadece buna iki buçuk yemek kaşığı su veya süt koyabiliyormuşsunuz. Ben de süt koymayı tercih ettim. Çünkü bunun içerisine de biraz hani hamur yumuşaklaşsın diye süt koydum ya. Su böyle tadını bozar diye süt tercih ettim. O da şu kadar bir şey etti. Bunu böyle azar azar şey yapıp glazür hale getireceğiz. Yani biraz daha sıvı hale getireceğiz. Amacım yapabilirsem bu öndeki tabakayı full beyaza kaplayıp işte ondan sonra şunlarla falan şekilli şukullu bir şeyler yapmak. Ayrıyetten böyle drajelerim var. Bu da böyle yıldızlı. Yine böyle var. Yani hiçbiri yılbaşı rengi değil. Sadece şunlar hariç hiçbiri yılbaşı renginde değil. Yani mesela bu var. Sanal marketten sadece bunları bulabildim. Çünkü bunları gidip de kendim bakmadım. Çünkü mağazada yoktu yani istediklerim. Heh, bir de bu yılbaşı renginde ama bundan da çok az var. Yani sadece çam ağaçlarının başına koyabilirim. O zaman hemen başlayalım. Şimdi ilk olarak bütün hepsi yeter diye düşünüyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Hepsi yetmeyecek. Zaten size göstermek için bütün hepsini yapmayacağım. Sadece birkaçını yapacağım. Daha sonrasında çok yoruldum bugün çünkü bütün günümü aldı. Ve ev şu an savaş alanı. Ee, birkaçını yapıp size göstereceğim. Daha sonrasında yarın da beraber paketleriz. Hem de tam hallerini birlikte görmüş oluruz. O yüzden birkaç tane yapalım. Çünkü bu asla yetmez bu kadar şeye. Evet, bence oldu. Şimdi bunun üstüne dizeceğim. Bir batırarak deneyeceğim ya. Ha, istediğim gibi oluyor aslında. Ah, tam böyle istiyordum. Şu an dökülür diye tam şey yapamıyorum da bu böyle kurusun. Bu fena olmadı. O zaman ilk şu karaları kapatalım da hediye edeceğiz bunları.
Bence fena gitmiyor. Yani ilk başlangıca göre fena olmadı glazürler. Umarım görüyorsunuzdur. Sadece max bu kadar yapabileceğim şu an. Şimdi bunlar biraz donacak. Ne kadar donacak hiçbir fikrim yok. Direkt buzdolabına koyacağım ki sertleşsin. Üstüne de şu diğer tüpteki glazürlerle şekil verebileyim. Hatta kurumadan önce ne yapalım biliyor musunuz? Şu yıldızlar daha büyük diye. Bir de yıldız olduğu anlaşılsın diye. Çünkü bunların bazıları şekilleri tam yıldız gibi durmuyor. Şey yapalım diyorum. Baş kısımlarına yıldız atalım. Oo, fazla geldi. Bu da doğum günü pastası gibi oldu. Yani yılbaşıyla alakası yok. Bu arada bir şey diyeyim mi? Beklediğimden iyi şey oldular ha. Kalıp gibi oldular. Çünkü o kadar saydam duruyor ki. Hiç böyle beyaz gibi duracağını düşünmedim. Yani kurabiye alttan görünecek gibi duruyordu. Ama şu an gayet on numara beş yıldız. Daha deminden beri kendi kendime konuşuyormuşum. Telefonun şarjı bitmiş. Bu süslerle maksimum bu olur diye tahmin ediyorum. Diğerlerini de zaten glazür çok az olduğu için bütün hepsini yapamayacağım büyük ihtimal. Yarın yapacağım. Yani siz paketlerken artık yarın göreceksiniz devamını. Şu an pilim o kadar bitti ki yoruldum. Bunları kurumaya bırakacağım. Siz de hemen bir sonraki güne ışınlanmış olacaksınız. O zaman hemen bir sonraki gün gelsin.
The next day.
Tekrardan merhaba. Başka bir outfit ve başka bir günden selamlıyorum sizi. Çünkü üşendim, yapamadım. Ve cidden bunlar beklediğimden daha uzun sürede oldu. Ben o gün yapmıştım ya. Onun üstünden dört beş gün geçti. Ve bu dört beş günde ben hala glazür alıyorum, bunları yapıyorum falan filan derken bildiğiniz olanlar oldu. Bir daha bu işe asla demeyeyim ama bulaşmam. En azından ben kendim sıfırdan başlamam yani, onu söyleyeyim. Cidden zormuş. Ve görseniz sanki dünya kadar çıktı zannedersiniz ama hiç öyle de bir şey olmadı. Bayağı az çıktı yani. Az da demeyeyim ama tam kıvamında çıktı diyeyim. En azından bu kadar çabayı iki üç tane fazla çıksaydı iki üç tane fazla yiyebilseydik. Ee, ama maalesef ki sayılı yaptım. Zaten şimdi göstereceğim size son hallerini. Şimdi ilk öncelikle böyle kutulara koydum. Bunun kapağını bilerek çıkardım. Çünkü bu bir bana gelen P R kutusuydu. Dedim ki onu dönüştüreyim. Beleşçilikte son nokta. Yani evde öyle boş boş durana kadar çöpe gidiyorlar. Dedim bir şey yarasınlar. Bayağı da cillop gibi kutu yani, hiçbir şey de yok. Sadece kapağı bir şeydi işte. Marka yazıyordu. Onu da bir şekilde ya kamufle ederim ya da yeni bir kapak alırım buna, yani yapacak bir şey yok. Normalde bu, bu tarz işte böyle box'lar alacaktım, kutular alacaktım ama dışarıda hiç bakmadım açıkçası. O yüzden dedim ki bu iş uzun sürecek. Ben dedim size göstereyim en iyisi. Temsili burada böyle bir kutu tasarımı yaptım. Tasarım dedim de bakmayın, sadece Noel desenli kurdele. Bu da geçen seneden bana gelen P R'ın kurdelesi. Ona bile para vermedim. Neyse, var mı var. Siz böyle olacağını farz edin. Hediye edeceğim kişilere bu şekilde vereceğim. Tabii bu kadar büyük vermeyeceğim çünkü Zaten bu kadar var. Ve ben beş kişiye hediye edeceğim. Ya bayağı az var arkadaşlar. <laughs> Neyse, bir söz vardı. Çam sakızı çoban armağanı olması lazım. Öyle diyeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Bir de ben not yazdım. Normalde bu notları ben farklı farklı yazacaktım ama hepsi aynı. Belki tekrardan kutuladığımda revize ederim. Yazmışım ki iki bin yirmi beşin ilk hediyesi benden olsun istedim ve kendi yaptığım gingerbread'leri umarım beğenirsin. Zehirlenirsen ben sorumlu değilim. Mutlu yıllar Volkan. Bu şekilde bir not. Hani zehirlenirlerse bilerek üstüme almadım. Burada da yazdım. Çünkü birkaçı donmak üzere iki gün buzdolabında bekledi. Zaten hiçbir şey olmadı. Ben üstüne kaç tane yedim bunlardan. O işte şekli bozulanlardan falan. Ki aşırı aşırı da böyle şekli bozuk bir şey yapmadım açıkçası. Sadece bugün, düşünün aradan dört beş gün geçti. Bugün de bir tane böyle yaptım. Tam belli olmuyor ama şu kurabiye adamlar. Üstündeki glazür büyük ihtimal buna yapıştı. Kurumamış. Ama yapabilecek hiçbir şeyim yok. Sadece bu kurabiyelerde bir sıkıntı var. Diğerleri on numara beş yıldız oldu bence. Biraz size kurabiyelerimi göstereyim. Bunlar ayıcıklı olan, şu an tam görünüyor mu bilmiyorum ama bunlar ayıcıklı olanlar. Bunlar yani büyük figür. Diğerleri zaten çok küçük. O yüzden onları da böyle paketlere koydum. Üçlü üçlü. Bu da yapmaya çalıştığım şey Noel Baba'nın çorabı mıydı neydi işte, onu yapmaya çalıştım. Bunu lütfen siz tahmin edin. Bu ne? Bu bir melek. Melek desenini beğenmedim. Yani çok boştu. Sonra ben dedim ki bunu böyle şerit şerit hani etrafından geçeyim, ortasını doldurmayayım dedim. Sonra birkaç tane yanlışlıkla üstünü düşürdüm ve dedim ki neden olmasın? Yani en azından şekline bakmasın, lezzetine baksın dedim. O yüzden bunu bu şekilde yaptım. Bu kutuda başka desen yok. Bir de gelin buna bakalım. Sanki bana biri hediye etmiş gibi sıfırdan açıyorum. Ya ne gerek vardı bana bunu hediye ettiniz? Mis gibi kokuyor yalnız bak. Size bir şey söyleyeyim mi? Efsane tarçınlı kurabiye kokuyor. Zaten tarçınlı kurabiye de yani mükemmel kokuyor. Ve tadı cidden çok güzel olmuş. Eğer benim verdiğim tarife uyarsanız harbiden güzel sonuç elde edersiniz. Çünkü tarifi ben buldum ya, internetten buldum ama yani iyi bir tarifmiş. En iyi yaptığım kurabiyeler bu kalpli olanlar olabilir. O kadar basitti ki ve şu sofistike tasarımı düşünürken hiç zorlanmadım. Hani videonun başında demiştim ya, sadece Noel rengini andıran süsler şunlar diye. Bunları da kullandım ben de. Hem süslerim azdı hem de güzel bir şekilde hangi figürde değerlendiririm diye düşünüyordum. Kalpleri nasipmiş. Bir tane daha göstereyim de zannetmeyin bir tanesini iyi yaptım. Mesela bakın, yalan atmayacağım. Şurada birkaçının böyle şeyi düşmüş. Boncuğu. Ama mesela bu yıldızlı figürle amaçladığım şey tam tamına böyle bir tasarımdı. Diğerleri de öyle zaten. Bir tane fire çıktı şu an gözüme takılan. Onun haricinde böyle yılbaşı ağaçları yaptım. Bu yılbaşı ağaçlarında şöyle glazür, yani o Türk süsleme glazürleri vardı.
Onunla böyle pıt pıt yerleştirdim ama sonradan dedim ki ulan dedim yılbaşı ağacı böyle olmuyor. Yeşil sadece o tüp glazürü alacak. Zigzag zigzag ağaç deseni çizecektim. Gittim yanlışlıkla böyle yaptım. Yine böyle bakınca çok da kötü durmuyor ama o benim istediğim desene göre bence kötü oldular. Başka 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 başka. Bir de böyle kuyruklu yıldızlarım var. Buna kuyruklu yıldız demek beni şahit ister ama kuyruklu yıldız arkadaşlar. Zaten yıldız olduğu anlaşılsın diye yıldız süsleri kullandım. Ne alakaysa. Galiba son bir figürüm kaldı. O da aylı olması. Heh, buldum. Bu da aylı olan kurabiye. Umarım net görebildiniz bilmiyorum ama işte benim yaptığım gingerbread'ler bu şekilde oldu. Bence siz de şu ana kadar yaptığımız güzel aktivitelerden biri oldu diye düşünüyorum. Bence güzel. Yiğidi öldür hakkını yeme demişler. Bence güzel yaptım. Şaka bir yana yapabildiğimin en iyisini yapmaya çalıştım. Çünkü ben de ilk defa yaptım. Dedim ki bu yılda hazır ben evde sıkılmışken dedim ki sevdiklerime güzel böyle yılbaşı ağaçlarının altına koyabilecekleri, yılbaşı günde höpletebilecekleri güzel gingerbread'ler yapayım. Bir gün de şey denemek istiyorum. Fine dining yapıyorlar ya böyle. Güzel fikir aslında. Ben bunu bir kadro toplayıp ben böyle bir şey yapayım. Evet. Bu fikri beğendiyseniz bana lütfen iletin. Çünkü bu şu an bir kafama yattı. Ben bunu biraz daha geliştireyim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma artık abone olmayı lütfen unutmayın. Hala bakın. Bakın kanalımda bunu böyle çok dediğimi hatırlamıyorum. Ama o abone ol tuşuna hala basmadıysanız lütfen abone tuşuna bir basın ve yandaki zilleri açın. Gerisini bana bırakın. Neyse fazla uzatmayayım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Gecenin biri oldu zaten. Bir zahmet gideyim zıbarayım yatayım. Size kocaman öpüyorum. Buradan kucak dolusu sevgiler. Sanki ana habere çıktım bu ne tripler. Ee, ben gidiyorum. <laughs> Bye.